Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok efsane ve mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugün TikTok'taki izlenmelerimizi, takipçilerimizi, beğenilerimizi yükselteceğiz. Ve şifresiz bir şekilde. En önemlisi ücretsiz yöntem de var. Bunu da sizlere göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmına bıraktığım linkten direkt sisteme ulaşıyorsunuz. Bastığınızda böyle bir yer geliyor. Burada kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre giriyorsunuz. Kullanıcı adı TikTok kullanıcı adınız değil. Sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz. E-posta adresinizi giriyorsunuz. Telefon numarası, sonrasında şifre ve ben robot değilim deyip direkt kullanıcı sözleşmesini okudum, kabul ediyorum diyorsunuz. Kayıt ola bastığınızda hemen zaten sizleri kayıt edecektir. Şimdi ben kayıt olduğum için tekrardan kayıt olmayacağım. Direkt girişimi yapacağım. Şu an girişimi yaptım arkadaşlar. Sistemin arayüzü bu şekildedir, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar lütfen ilerletmeyin veya çıkmayın. Sizlerle yani çok önemli bir şey konuşacağım. Bu paket, yani bu sistemin paketleri gerçekten ama gerçekten çok ucuz. Bakın yani gösterdiğimde anlayacaksınız. Göstermesem bile, yani izlemek istemezseniz bile kayıt olup bakabilirsiniz. Yani gerçek olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bakiye nasıl eklenir ona bakalım. Ondan sonra ücretsiz de nasıl bakiye kazanılır ona görelim. Ondan sonra paket fiyatlarına ve paketlere hep birlikte detaylı bir şekilde bakalım. Şimdi burada bakiyeniz kısmında hemen sol tarafında bakiye ekle var veya sol taraftaki 3 çizgiye bakın. Sol taraf üstte 3 çizgi var. Ona da basarak buradaki bakiye ekle kısmına gelebiliyorsunuz. Burada öncelikle bu duyuruyu göstermek isterim. Diyor ki 1000 TL ve üzeri bakiye eklemelerinizde %15 bonus veriyoruz. Şimdi bunu da söyleyeyim. Ödeme yönteminde arkadaşlar kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara veya kripto ödeme USD, Euro olarak yapabiliyorsunuz. Ben genelde kredi kartı veya banka kartını kullanırım. Bastığınızda direkt biraz aşağı iniyorsunuz. Tutar diyor. Tutar kısmına ne kadar yükleyecekseniz onu giriyorsunuz. Telefon numarasını giriyorsunuz ve ödeme yapa bastığınızda hemen ilgili sayfa yönlendiriliyorsunuz. Ücretsiz bakiye kazanmak istiyorsanız burada 5 tane görev var. Peki bu görevler nelerdir? Şu an çektiğim gibi bir video çekiyorsunuz. 5 dakikalık bir video. Arkadaşlar bir tane kanal buluyorsunuz. Kanal size ait olsun olmasın fark etmiyor. Ama bu videoyu sizin yaptığınıza ve sizin attığınıza dair kanıt olmak zorunda. 100 aboneli bir kanal buluyorsunuz. Yaptığınız videoyu 100 aboneli kanala atıyorsunuz. Aynı şu an çektiğim gibi video. Bu sistemin her şeyini A'dan Z'ye anlatıyorsunuz. 500 aboneli bir kanal attığınızda 10 TL bakiye kazanıyorsunuz. 1000 aboneli kanalda 15, 2000 aboneli kanalda 20 ve 5000 aboneli kanalda ise 40 lira bakiye kazanmış oluyorsunuz. Tabi bunları müşteri hizmetleriyle iletişime geçerek yapıyorsunuz. Şimdi bakiyemizi ekledik veya kazandık. Şimdi hemen bize paket fiyatlarını göster. Kro o kadar diyorsun, ucuz ucuz, hadi bakalım göster. Şimdi Instagram kullanıyorsunuz eminim. Takipçiye baktığınızda, bakın takipçiye baktığınızda 1000 adet takipçi 3 lira 80 kuruş. Bakın 3 lira 80 kuruş. Yani bu kadar ucuz bir sistem görmediniz. Takipçi olsun, beğeni olsun, video izlenme, reels izlenme, beğeni, hikaye izlenme, sonrasında mavi tikli hesaplardan yorum veya hikaye paylaşımı falan var da var maşallah. TikTok'a en son geleceğim. Twitter için beğeni var, Türk, yabancı beğeni, takipçi falan retweet var. YouTube'la uğraşan bir sürü insan var. Biliyorsunuz ki YouTube'da iki tane şart var parayı kazanmak için. 1000 abone, 4000 saat. Direkt gelip buradan 4000 saat ve 1000 abone satın alabiliyorsunuz. Aynı şekilde yorum, beğeni falan her şey mevcuttur. Telegram kanal abonesi yükseltme, post görüntüleme, Facebook gönderi durumu, Spotify takipçi, playlist takipçi falan var. Twitch olsun, Discord, SoundCloud, Reddit, Snapchat, SoundCloud, yani her şey var arkadaşlar. Şimdi TikTok'a gelecek olursak, TikTok izlenmeye baktığımızda 1000 adet izlenme 0.57 kuruş. Bakın 1 lira bile değil. Ve 1000 adet izlenme arkadaşlar. 1000 adet izlenme 57 kuruş. Görüyorsunuz. Takipçiye baktığımızda 1000 adet takipçi 31 lira. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta aldığınız paketler keşfet engelinizi açıyor. Attığınız her video keşfete giriyor. Yani bence kaçırılmayacak fırsat ayağınıza geldi diyebilirim. Beğeniye baktığımızda 1000 adet beğeni 15 lira 68 kuruş. Arkadaşlar yani 100 liraya yakın bir para yüklerseniz TikTok hesabınızı anında uçurursunuz. Canlı yayın bile açabilirsiniz. Şimdi nasıl satın alacağız izlenme? Hemen izlenmeye basıyoruz. Link diyor. Ben bir tane böyle deneme hesabı açmışım arkadaşlar. Yani uzun zamandır açık. Böyle kullanıyorum. Neyse, link diyor. Videonun linkini yapıştırıyorsunuz buraya. Hesabınız açık olmalı arkadaşlar. Örnek bir 100 tane girelim. Bakın 100 adet 0.05 kuruş. Şu an 100 adet girdim arkadaşlar. En fazla 2 veya 3 dakika içinde gelecektir. Çok hızlı bir sistem. Kullanıcı adını yazarak girip bakabilirsiniz geldi mi gelmedi şeyine. Herhangi bir sorun yok. Eğer ki bir sorun yaşarsanız sol üst tarafta 3 çizgi var, basıyoruz burada. Destek merkezi bölümü var. Destek merkezi bölümünden destek alabiliyorsunuz. Yani bir şey görünmüyor. Bence kaçırmayın. Ucuz bir sistem ve güzel kullanışlı bir sistem. Ben bugüne kadar 2389 TL kullanım yapmışım. Yani harcanan bakiye görüyorsunuz. Güvenmeseydim bu kadar para harcamazdım. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.